من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. نزلا بما ذوقوا عذاب.
Kıymetli Genel İdare Kurulu üyemiz, İl Başkan Yardımcımız, Cumhuriyet Halk Partimizin kıymetli ilçe başkanı, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın ve derneklerimizin kıymetli başkanları ve temsilcileri, çok değerli muhtarlarımız, güzel günler için, aydınlık bir Türkiye için, aydınlık yarınlar için mücadele eden siz değerli Beykozlular, siz kıymetli misafirlerimiz, Saadet Partisi Beykoz İlçe Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu geleneksel ilçe iftarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinizi saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Temel Karamollaoğlu Bey olmak üzere Millet İttifakı'nın kıymetli genel başkanlarını her birinizin huzurunda saygıyla ve hürmetle anıyorum. Açtıkları bu yolda seçim süreci boyunca ve yeni bir Türkiye'yi ve aydınlık bir Türkiye'yi inşa edene kadar çalışmalarımıza ve mücadelemize devam edeceğiz.
Bu güzel Ramazan gününde bizleri bir araya getiren Saadet Partimizin iyi insan, güzel partili Yaşar Başkanımın bu davetinden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum efendim. İyi ki varsınız.
Demin Ahmet Hocam çok güzel bir dua ettirdi bize. Allah dedi birlik beraberliğimizi hep daim eylesin dedi. Amin dedik hep beraber. Amin, bin kere amin. Ama ama demin başkanımın, Yaşar başkanımın da altını çizdiği bir noktaya da hep beraber dikkat edelim. Hocam ne dedi? Birlik beraberliğimizi daim eylesin. Evet, birlik beraberliğimizi de maalesef bozmak isteyenler var. Hep beraber buna artık bir dur diyelim. Sizden ricam bu. Evet sevgili dostlarım, sevgili Saadet Partililer, bizle beraber Saadet Partisi'nde birlik beraberliğini Ya Rabbim hep daim eylesin. Hep böyle beraberce yürüyelim, beraberce Ramazanları kutlayalım. Evet, bu güzel geceye davetinden dolayı sevgili başkanıma tekrardan teşekkür ediyorum. Millet İttifakı olarak inşallah on dört Mayıs'ta on beş Mayıs sabahı bu güzel ülkemize güzel bir baharla, güzel bir müjdeyle uyanmak dileğiyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.